Adnan! Aa, Adnan!
Ya ben cesaret edemiyorum.
Adnan!
Oy canlar. Ne?
Özlemişiz.
Gelin ne yapıyorsun gelin? Gelinler toplanmış herkes. Vay vay vay.
Kötü ayrıldık ama hoş geldin.
Kötü ayrıldık. Güzel karşılandı. Mehtap.
Toprağım. Nasılsın?
Büyük gelin ne yapıyorsun?
Hoş geldin. Aa büyük gelin.
Tabii tabii büyük gelin.
İzliyorsun yani.
Küçük gelin, ortanca gelin.
Hoş geldin.
İyiyim.
Çok sevindim.
Merhaba. Adnan ben.
Hoş geldin. Adnan'ımız geldi.
Geldik sonunda, uzun oldu. Ne derler? Geç olsun, güç olmasın.
Arayı çok Evet.
Güç olmasın.
Tabii tabii.
Geç kaldım.
Olsun.
Dönüşüm muhteşem oldu gibi.
Ama yeni En güzel
Oldu mu? Güzel, güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Oldu oldu.
Güzel oldu.
Çok şaşırdım.
Ben var ya öldüm öldüm arkada ya.
Süper oldu.
Aşağı gelene kadar hiç titreme yoktu da aşağı geldikten sonra bir baktım. Tabii tabii acayip ya. Tekrar eve döndüm. Büyük bir üzüntüyle gittim. Tekrar en güzel şekilde geldiğime inanıyorum. Buradayken, burada değilken arkadaşlarım, dostlarım ne beni unuttu ne de unutturdu. Onların hepsini gerçekten de çok özlemişim.
Hadi bakalım evine.
Adnan. Canım.
Oy dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz Adnan.
İnşallah Ay, inşallah, inşallah.
Hadi daha çok görüşürüz. Canım benim. Hadi görüşürüz.
Murat hoş geldin.
Merhaba,
Hayırlısı olsun inşallah.
Hoş geldin.
Eser.
Gel Eser gel.
Burayı şeye verelim bence.
Şöyle oturtalım o koltuğa.
Evet, siz buyurun. Gel sen de. Ha? Oraya mı geçecek?
Burayı hiç sevmedim ama.
Gel şöyle zaten şöyle otur.
Vallahi gel biz burada oturmayalım. O, o ener... Bir, bir şuraya gelelim ya.
Öyle mi?
Ha. Tamam biriniz kalın.
Ben böyle oturayım, sen öyle otur.
Gel gel.
Yok orada otursun, sen şurada otursana.
Gel yanıma gel.
Yok ben böyle oturayım. Daha karşıdan.
Üstüme oturuyordun ya.
Hadi canım. Pardon. Ee, kimin için geldiniz?
Güzel güldür.
Aklınıza bir aday var mı?
Şakasını bile kaldırmaz.
Kardeşim sen gerçekten ölmeyi bayılmaksan.
Eser abi. Eser.
Ee, ne yapıyorsunuz?
Bu zamana kadar neredeydin sen ya?
Hak etti biraz Serhan ya. Bence.
Her şeyi
Anlasın. Her şeyin bir zamanı var. Ben anladığını düşünüyorum. Ben en son geldiğimde biliyorsunuz gözlemleyeceğim dedim Serhan'ı. İzledim. Ee, belki burada ağlamasından etkilenmedim ama bu izlediğim sırada etkilendiğim başka şeyler oldu. Gözlerinde görmem gereken bazı şeyler vardı. Ee, pişmanlığı gördüm. Yaptığı hatanın farkında olduğunu gördüm. O farkındalık vardı gözünde.
Tamam ya Adnan gelmiş. Oturun oturun. Oturun Adnan gelmiş oturun. Otur otur.
Şu mutfağa geçtim menemen yap. Gel gel gel. Sen menemene başladı. Kilo almış. Niye ilk bana sarılmadın?
Ne bileyim ben şurada durayım. En son sana ben sonra yukarıda. Ben de Bahs mı yapıyorsunuz siz de kardeşim? Kendinize gelin ya. Evlendirme programı burası.
Şu arkadaş Tankut.
değiştirdiniz bir anda.
Bunu hiç zaten sayma.
Şey yapma.
Nerede?
Gel lan gel. Gel lan bebe gel.
Ne yaptın oğlum?
Nasıl ben seni kaldırırım. Kardeşim benim hoş geldin.
Ne?
Hayret pantolonun boyu uzun.
Sen oturunca gör şimdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sarılalım ya.
Biz aynı boyda olalım diye buraya çıktık.
Adam yine de uzun ya.
Lan insan giderken der mi? Şimdi bulaşıklar kim yıkayacak diyor.
Adamın derdi o derdi.
Mutluluğu bu olabilir mi ya? Üzüntüsü bu olabilir mi kardeşim ya?
Bir yer geleceğini biliyorduk be kardeşim. Çok geç geldin ama.
Tamam sen ne örüyorsun? La iki günde bir görüşüyorsunuz bir de ya.
Hakikaten ne bu böyle?
Beraberiz zaten. Hep.
Evin içerisinde olması çok başka bir duygu ya.
Sen Gürkan'la tanıştın
Hoş geldin, hoş. Hoş geldin.
Bundan sonra beraberiz ya.
Halay çekeceğiz.
Çekelim mi?
Daha dur bak bak neler.
Dur dur daha tanışacağız.
Yenge bak.
Vay. Hadi hayırlı
Ben şimdi çifte sevinç yaşamayayım da ne yaşayayım?
Yaşa kardeşim. Bu saatte herkes sevinç yaşayacak Allah'ın izniyle.
Yani şu an şu tabloyu seyretmek
İnşallah.
Hoş geldin.
Gel merhaba da gel.
Güzel. Yemin ederim. Hani şu final günlerinden normalde nefret ederim. Hiç sevmem. Ama yaşadığım en güzel final günü yani.
Hayırlı olsun.
Adamın paçaları hakikaten kısa.
İnşallah bu saatten sonra gideceğiz değil mi?
Yine çekmiş pantolonu.
Kavga değil, bu saatten sonra mutluyuz inşallah. Burada olduğum için çok mutluyum. Dostlarımın beni o şekilde karşılaması, bu anlatılmaz ya. Şu anki duygularım ciddi anlamda anlatılmaz.
Sen de git Serhan.
Fatma gitmesin ya diyor.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben de gidiyorum.
Bence de.
Biz zaten ya, sen yandın zaten yani. Hani büyük ihtimalle.
Pazartesi günü görüşürsünüz Kırmızı Oda'da.
Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Çok memnun oldum.
Serhan'ı da Kırmızı Oda'ya çağıracağım.
Hayırlısı olur inşallah.
Tabii ki de.
Ben çıkartmak istiyorum.
Lakap taktım diye. Kime? Mehtap büyük gelin.
Ben kalpten gideceğim şimdi.
Ne bak? Melis Ortanca gelin.
Sana bir şey göstereceğim öyle.
Yok yok. Melis Ortanca gelin.
Tesbihlerime dikkat ediyor muydun? Hı? Bizim ayrıldığımızı hiç kimse yakıştırmadı biliyorsun değil mi? Bugün gideceğimi düşündüm. Ve inanın bana beynimin içinde buradan gideceğim diye değil de Fatma'mı dışarıda nasıl kazanacağım, neler yapabileceğim, bunun planları vardı. Ben sadece şunu söyleyebilirim. O bunu istiyordu. Ailesinin ve milyonların önünde ona söz vermemi ve ispatlamamı istiyordu. Rabbim bunu bana nasip etti ya. Sonsuz mutluyum.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.